Merhaba. Yine bir neler geldi, neler geliyor, neler gelmek üzere videosuyla karşınızdayız. Bu sefer biraz karışık bir kutumuz var ve tabii ki bu kutumuz yine değerli dostum Kadir'den, Piece of Toys'tan geldi. Böyle biraz gecikmeli, biraz uzun vadede olan bir süreç ama istediğimiz figürlere sonunda kavuşabiliyoruz en azından. Bunu söyleyebilirim. İlk başta eşime gelen birkaç tane peluş var. Bununla başlamak istiyorum. Çünkü bunlar bizim için aslında benim kuşağıma da hitap ettiğinden dolayı sevdiğim karakterler. Bu normalde Care Bear serisini biliyorsunuzdur. Hani bu göğüslerinde böyle gövdelerinde kalpler, işte gökkuşağı falan olan ayılar vardı. Onları da topluyoruz biz. Daha çok eşim topluyor. Onların peluşlarını almıştık. Onların Universal Monster serisi var. Ayrı bir seri olarak çıktı. Bunların hepsini aldık ama bize bugün Mumya, şöyle göstereyim. Mumyamız. Kenara koyuyorum. Bu şey değil mi? Lagoon. Black Lagoon canavarı. Yanılmıyorsam adı oydu değil mi? Var mı? Yazıyor mu adı? Evet, Black Lagoon. Doğru söylemişim. O canavarımız. Ve bir de Dracula'mız geldi. Burada yani setin tamamında 5 karakter var. 2 tane daha kaldı. Frankenstein ve Frankenstein'in gelini. Onlar da gelecek. Şimdi sizin daha çok merak ettiğiniz figür kısmına geçiyorum tabii ki hızlıca. Bu gelen giden videoları çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü zaten daha sonra videoda, başka videolarda figürlerin açılışlarını vesaire gösterdiğim için hani size çok fazla bir zaman kaybı olsun istemiyorum. Videoyu da uzatmak istemiyorum aslında. Şimdi şöyle bir 4 tane figür çıkartıyorum. Bu 4 tane figür Marvel Legends'ın aslında yeni wave'i. Yeni wave'inden gelen 4 tane figürümüz var. Buradaki figür aslında şu Enchantress'la başlayayım. Bizim cellat figürümüz. Yani şöyle diyeyim size. Bu Enchantress ama biz burada buff'ı tamamlarsak, şöyle buff gözüküyor mu bilmiyorum ama cellat figürünü tamamlıyoruz. Bu normalde bizim Marvel çizgi filmi Earth Mighty Heroes olsun, Avengers Assemble olsun, çizgi romanlarda olsun çok gördüğümüz, bildiğimiz bir karakter. Yine yıllardır beklenen bir karakter. Asgard evrenine dayanıyor vesaire falan. Karakterle ilgili çok detay yine vermeyeceğim. Bu çıkmış olan yanılmıyorsam 3. Enchantress. Diğerlerine göre detayları biraz daha güzel gözüküyor. Ama bence bu wave'de hani çok mu gerekliydi? Cellat olduğu için evet, ama onun haricinde dediğim gibi ben de yani var Enchantress ve bunu sadece buff'ı tamamlamak için aldım ve en önemli buff da gövde ya, bundan çıkıyor ne yazık ki. Bu wave'de asker olan Logan var. Şöyle göstereyim. Ardından Iron Man Mark 72 var. O da burada. Onu da hazır yeri gelmişken göstereyim. Çok gereksiz bir figür olduğunu düşünüyorum bu arada ama mecbur buff için aldım.
Ne varmış? Spider-Man Dark Avengers. Şu altı kollu Dark Avengers'taki siyah Spider-Man'imiz var. Başka ne varmış? Warbow var. Yani şu karakterimiz Warbow. İlk kez çıktığı için buna bir sözüm yok. Bunun haricinde Kurt Adam ve Phantom Rider var. Kurt Adam ve Phantom Rider da ilk kez, yani Kurt Adam daha önce Toy Biz çıkmıştı, onu geçiyorum. Bu iki karakteri de mutlaka değerlendireceğim. Böyle bir wave var ve buna da giriş yaptık. Tamamlayacağız bunu da inşallah gibi gözüküyor. Şimdi tekrar kutuma geri dönüyorum. Bir tık eski bir paket. Yani bir tık eski derken aslında biz bunu çok önce almıştık. Doctor Strange ve Wong'un olduğu bir ikili paket var. Şöyle gözüküyordur diye düşünüyorum. Normalde bu Strange'in kalıbını aslında klasik olduğu için çizgi romanda çok kullandılar. Bu da buna benzer olarak çıkmış olan sanırım 3. Doctor Strange olabilir. Ama Wong ilk kez çıktı çizgi roman haliyle. Bu pakette büyük ihtimal Ozan dostumla paylaşacağım gibi gözüküyor. Strange ona gidecek gibi duruyor. Şöyle kutuyu göstereyim. Belki de vermem. Belli olmasın. Bir diğer figürümüz de bence yine bu senenin en iyi figürlerinden bir tanesi. Punisher Nick Fury, Capcom oyununun Punisher daha doğrusu, yani Capcom oyununun figürleri. Burada Player 1 ile oyuna başladığımızda Punisher'ı, eğer yanına bir Player 2 olarak giriyorsak da Nick Fury'yi seçiyorduk. Ben burada Punisher'dan çok hep Nick Fury'yi seçmek isterdim ve Nick Fury ile oynardım. Oyunun da çok keyifli olduğunu, hala retrocuların, bu işte arcade makinelerine hayran olanların oynadığı, sevdiği bir oyun olduğunu da belirtmek istiyorum. Şöyle de arkasında hatta seçim ekranını koymuşlar. Gayet de böyle oyundan böyle işte o para kutusudur, silahlar vesaire gibi detaylar da mevcut. Buna bir kutu açılışı yakın zamanda büyük ihtimal gelir diye düşünüyorum. Dediğim gibi gelen gidenlerle ilgili söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Çünkü figürleri, karakterleri tek tek videolandırıyorum. Uzatmak istemiyorum daha fazla. Gelen figürlerimiz bu kadardı. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Takip etmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.